İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Afiyet olsun.
Yok artık. Üstüme iyilik sağlık. Bir gün bu masada sadece ikimiz kalacağız derken gittikçe çoğalıyoruz da Azize Hanım. Hem de Şadoğulları ile beraber. Bakalım daha kimler gelecek?
Gül Hanım, ablan senden çok bahsetti. En sonunda tanışabildik. Hoş geldin. Ben Elif. Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Öyle deyince ne diyorduk abla? Heh, sizleri sormalı.
<laughs> Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Buyur bakalım Gül. Bunları senin için yaptım.
Gül Hanım derseniz sevinirim. Dedemin annesinin adı. Dedem beni çok sevdiği için annesinin adını koymuş.
Hadi bakalım sen tabandakileri ye. Ondan sonra sana bir sürpriz var.
Ne? Sürpriz mi? Hadi söyle Miran. Abla sen biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Vallahi verdiğin sözler çoğalmaya başladı Mirancığım. Evimizi de geri vereceğim dedin ama sözünü tutmadın. İnşallah bu sefer çok uzun sürmez.
Gül, haydi ablacığım yemeğini ye, soğudu.
Şu Şadoğlu kızları da kendilerini bir bir bizim konağa atıyor. Kalan varsa onları da kap getir Miran.
Bir de Yaren ablam var. Ama onu getirmedik. O cezalı. Çünkü beni ağlattı.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.